Herkese merhaba, iyi çalışmalar. Bu akşam güzel bir limit sorusuyla geldim. Önce kendiniz deneyin, sonra beraber çözeriz zaten. Yavaştan başlayalım. E, merkezi x ekseni üzerinde ve çapı iki kilometre olan daire şeklindeki bir pistin O noktasından A ve B şahısları aynı anda ve zıt yönde hareket ediyorlar diyor. A'nın hızı B'nin iki katıdır. İşte hızı yavaş olan çevresini kırk sekiz dakikada tamamlayabilmektedir diyor. A T ve B T diye iki tane fonksiyon vermiş. Bir dakika sonra y ekseni olan uzaklığı A T'yi veriyor. Ya A T bunu veriyor. B T de B'nin T dakika sonra x ekseni olan uzaklığını veriyor. Tamam. Limit T A'ya giderken A T bölü B T eşittir bir değerini sağlayan en küçük e, A pozitif değeri diyor. Şimdi nasıl yaklaşacağız? Önce şurayı bir e, şey yapalım, yazalım. Şimdi A'nın hızı B'nin iki katıymış ya. Şöyle iki V'ye V yazıyorum. Şimdi yavaş olan çevreyi kırk sekiz dakikada tamamlıyorsa kırk sekiz dakika diyorum. O zaman A da yirmi dört dakikada tamamlar değil mi? Yani yirmi dört dakikada aslında üç yüz altmış derece turluyormuş. Yani dakikada on beş derece turlaması gerekiyor. Aynı mantıkla B'nin de dakikada on beş bölü ikiden yedi virgül beş derece turlaması gerekiyor, tamam mı? Şimdi çapımız iki kilometreydi. O zaman yarıçap bir kilometre. Şöyle yazalım. Şimdi A'nın T dakika sonra Y ekseni olan uzaklığı. Bakın şu, şu uzaklıktan bahsediyor. Mesela A şuraya gelsin. Şu, şu uzaklıktan bahsediyor. Aynı zamanda diyor ki B'nin X ekseni olan uzaklığı. Yani şu uzaklıklardan bahsediyor. Şimdi A dakika sonra diyelim. Şimdi dakikada on beş derece turluyordu ya. Şimdi A dakika sonra on beş A derece turlasın, tamam mı? Şuraya on beş A diye yazıyorum. O zaman B de yine A dakika sonra kaç oluyor? yedi buçuk A derece turlamış. Şuraya da şöyle yazayım. yedi virgül beş A. Şimdi mesela A'nın Y ekseni olan uzaklığını nasıl ifade ederiz? Aslında trigonometriden basit değil mi? Çünkü yarıçap bir ya. Ne deriz? Şu, şu uzaklık bir. bir eksi e, kosinüs on beş A değil mi? B'ninkini nasıl ifade ederiz? O da şu uzaklığı soruyor. Bak kırmızı kalemle çizeyim. Şu uzaklık. Yarıçap zaten bir. O zaman sinüs yedi buçuk alfa. Alfa ile çarptık çünkü alfa dakika sonrakini soruyor ya. Şimdi bunlar eşitmiş. O zaman şu, nereye yazayım? Şuraya yazayım. bir eksi kosinüs on beş alfa eşittir sinüs yedi, yedi buçuk alfa. Ee, sonra ne yapalım? Şimdi bir eşittir diyorum. Sin yedi buçuk alfa artı kos on beş alfa. Şimdi yedi buçuk alfaya biz şey diyelim. K diyelim. Ne oluyor? Kos iki K artı sin K eksi bir eşittir sıfır oldu değil mi? Hepsini bir yerde topladım. Şimdi kos iki K'yı biz nasıl açarız? bir eksi iki sin kare K değil mi? Artı sin K eksi bir eşittir sıfır. Buradan eksi bir artı bir gitti. Sin K eşittir iki sin kare K oldu. Şimdi sin K'nın zaten sıfır olmadığını bildiğim için sadeleştiriyorum. bir eşittir iki sin K oldu. bir bölü iki de sin K'ya eşit oldu. Burada K'yı açı cinsinden yazmıştık zaten. Ne oluyor o zaman? Ee, otuz derece oluyor. Yani K otuz, otuz derece ise biz yedi buçuk A'ya otuz derece demiş oluyoruz. A da buradan dört geliyor zaten. Ee, anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.